Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mikroyun kanalından Yusuf. Bugün sizlerle beraber on videoda iki tane test çözeceğiz. Sen aslında hangi ülkede doğmalıydın ve aslında hangi Avrupa ülkesinde ülkesine aitsin diye iki tane test çözeceğiz arkadaşlar. Bu ikinci mi üçüncü mü ne bölümümüz olacak. Ve her bölümde dediğim gibi abone olun ve like atmayı unutmayın. Tamam, şimdi direkt geçelim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an on altı on yedi abonemiz var galiba. Eğer yirmi, dediğim gibi yirmi abone olursak saçımı boyatacağım. Olamayacağımız için yani. Şimdi hangi mevsimin insanısın? Ben yaz değil, ilkbahar, yaz, biraz gibi. Ben ilkbahar yaz derim. İlkbahar tek sevmem yani. Ama kış yok. Hangi manzaranın karşısında bir şeyler için dinlenmek istersin? Abi bence bu. Çok güzel değil mi? Şelale. Suyu ben çok seviyorum. Şelale çok güzel okuyor. Şu dağı da olabilirmiş aslında. Yani şu. Ama ben direkt gördüğüm işaretlerim. Hangi evde yaşamak isterdin? Oo. Dın dın dın. Ben çok kalabalık yerleri sevmem. Çek kafanı. <laughs> Ben başla. Hepinize tekrardan arkadaşlar. Ben Mikroyun kanalından Yusuf. Bugün sizlerle beraber elimde. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar o ne diyor da iki tane muhteşem bir test çözeceğiz. Sen aslında hangi ülkede doğmalıydın ve aslında hangi Avrupa ülkesine aitsin diye iki tane test çözeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bazen of ya sıkıldım bu ülkeden gitmek istiyorum. Bazen de ülke gelişen ülkede gelişen can sıkıntısı can sıkın sıkıcı can sıkıcı bir olaydan sonra ülkeyi terk etmek istiyorum. Bazen de desteklediğimiz parti seçimlerde başarısız sonuç alınca ben neden bu ülkede doğdum diye isyan edenler olabilir. Şimdi aslında hangi ülkeye ait olduğumuzu bulalım. Hangi mevsimin insanısın? Yaz, ilkbahar, yaz, ilkbahar, kış, sonbahar, kış, sonbahar. Ben ilkbahar, yaz. Hangi manzaranın karşısında bir şeyler içip dinlenmek isterdim? Bu çok güzel yalnız. Şöyle. Bu da, bu da, bu da. Bunlar nasıl alalım? Şurada deniz çok güzel. Ama ben bakar mısın? Çok çıktı. Bu. Bu derdim. Dur lan. Bu. Tamam. Şimdi hangi evde yaşamak isterdin? Hangi evde yaşamak isterdim ben? Ben bu evde.
Sakin. Güzel bir ev. Bana göre. Size göre olmayabilir. Size göre bu sakin olabilir. Buna göre bu. Hem lüks, hem arabam var, hem güzel. Şöyle eğlen. Şunları, şu evleri hiç sevmiyorum. Ben bilmiyorum. Her kütüphanede olması gereken kitap dersen ne dersin? Semerkant, Türklerin tarihi, motosiklet günleri, denizler altında yirmi bin harita, korkuyor yok. Hiçbirini bilmiyorum. Don Quixote'u biliyorum. O zaman onu diyelim. Gelin, gelin, gelin. Hadi. Hayatın aşkına hangi hediyeyi alırdı? <clears throat> A C D C konser bileti, parfüm, kürk mantolu, Madonna ilk baskısı. Bu mantolu, kürk çünkü. Hiçbiri. Ya sen ne anladın? Ya. A C D C konser bileti yani. En iyisi. Hangisi tok olsan bile görünce acıktırır? Dön dön dön, bu değil. Dön dön dön. Tamam arkadaşlar, geldim tekrardan. Zil çaldı da daha sonra anlatırım. Şimdi bu değil. Bu da değil. Bu olabilir. Bu çok güzel duruyor. Bunları sevmem zaten çok. Şu hamburgeri ben pek sevmem. Bana daha çok bu çektiriyor ama ben bunu diyeceğim. Bu daha çok çektiriyor çünkü. Çünkü pilav var. Şu an olsa da yesek dediğin meyve. Kiraz tabii ki abi ya. Hiç düşünmeden. Kiraz. Böğürtlen yok. Yediğiniz içtiğiniz sizin olsun. Şimdi bir müzik enstrümanı seçin. Ne? Ben yok mu? Ya da kaval. Bu ne? Bu ne?
Ne yapıyorsun lan?
Bayağı bir birleştireceğim. Babam gene odayı bastı. Oda baskını. Tamam, kaldığımız yerden devam. Bu. Bu. Adını bilmiyorum. Unuttum. Türkiye'de seni en çok ne rahatsız ediyor? İklim yok. Ekonomi değil. Mevcut iktidar değil. Ben Türkiye'de mutluyum. Ahlak yaz yozlaşma of. Bunun yapısı. Ben Türkiye'de mutluyum. Son olarak ülkede birinci seçse hangisi olurdu? Aşağı iner misin? Aşağı iner misin? Aşağı! Eric Cantona olmaz. Belki Steve Jobs olabilir. Apple'ın kurucusu. Çok akıllı. Hadi ya, kasma.
Erik Acun Ilıcalı. Dalai Lama. Türkiye. Yaptığım en çılgınca şey neydi? Yukarı çıkar mısın? Acun Ilıcalı. Ben Steve Jobs derdim. Norveç. Ben Norveç'te mi doğmalıydım? Sen aslında Norveç'te doğmalıydın. Huzurlu ve güvenli yaşamın toprakları. En güzel balık yemekleri, her türlü sebze ve meyvenin doğallığı burada köklü bir kültür üzerine kurulmuş muhteşem bir doğaya sahip medeni bir ülke, ekonomi iyi, halkın alım gücü yüksek demiş Norveç'e. Norveç mi? Ben Norveç'i severim. Norveç'te daha çok kızak yarışları olmuyor mu kışın? Tamam, şimdi ikinci teste geçelim. Aslında hangi Avrupa ülkesine aitsin? Prensesini seç. Ben orada Türkiye, Türkiye çıkacak sandım mı? Dın dın dın. Hiçbirisi Cumhuriyetçiyim ben. Bam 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 bam. İki kişi arasında kaldım. Hopam. Çıktı. Avrupa'ya neden gittin? Sosyalleşmek için. Yeni şeyler denemek için. Ben gitmedim. Tek değil. Gezdeki yeni şeyler keşfetmek için. Yani gitsem, gidecek olsam okumak için giderim yani. Mutfağını bilmenin bir ülkedesin ve önünde bunlar var. Hangisini seçiyoruz? Bu. Eee, sarıyoruz no. Bunu, bunu, bunu. Hiçbirinin neyle yapıldığını bilmiyorum ki. En azından fasulyeyi biliyoruz. Şimdi şimdi bok mok katarlar. Peki sizin ülke e, e, Eurovision. Eurovision. Aa, çok kötü bir şarkıyla girdi diyelim. Buna rağmen yine de on iki puan alacağı ülke hangisi? Türkiye. Türkiye tabii ki. Bence, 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 bence. Güney Kıbrıs mı? Aşağı iner misin ya? Niye kasıyorsun? Gerçi doğru yani. on senedir kullandığımız bir televizyon, televizyon için. Bilgisayar. Tamam, tamam, çık çık çık. İnme ya. İnmeyeceğiz. Yukarı çıkıyoruz. Güney Kıbrıs tamam.
Bana göre Estonya da olabilir. Oradan bilmiyorum da. Şu anda hangisini ışınlanmak isterdi? Şu an biz şöyle bir havada mıyız? Evet, öyle bir havadayız. Ama şuraya, şuraya abi çok güzel duruyor. Evleri boyamaları hiç sevmem. Ama buraya ışınlanmak isterim. Ya da burada top oynardım. Şurada köpeğe dikkat eden var mı? Gitti. Tamam bakalım. Şurada köpeğe dikkat eden var mı? Şurada. Tamam tamam. İn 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 kardeş. Niye kötüsün böyle? Niye? İçinde altı tane oyun var. En iyi <laughs> Eşek. Dur biz çok gitmişiz. Geç. Rakorta. Peki hangi demiş. Şimdi bir font seç. Bunu sallayacağım. Yazı Arial. Bunlar. Kapan lan. YouTube'dan bildirim gelip duruyor ya. Times New Roman. Ben oraya da seçerim. Peki hangi hayvan? Boğa olabilir. Burcum. Takımım. Tabii ki de. Ve kurt. Ve boğa. Şu arasında kadar ben. Bu at mı? O ne lan öyle köpek? Kara kartal oley. Ben kamun eşlerine selam. Beşiktaş'ta olanı. En iyi ulaşım aracı hangisidir? Scooter, uçak, bisiklet, araba, tren, eşek, spor araba, özel jet, gemi. Tabii ki de spor araba. Favori parodi Twitter hesabın hangisi? Benim Twitter hesabım yok. Ben sosyal sosyal ağda benim alakam yok. Seni aşağı oley. Kasıyorum ve oley. Metrobüs, Anavatan Partisi, Ünal Başkan, Ajans Başkanı, Bob Rose, biraz arkadaşlar Apache Ronaldo. Apache Ronaldo. Tanrı siz tövbe işte. Tövbe estağfurullah. <laughs> Tövbe estağfurullah. Baharatını seç. Nane, biber, safran, sumak, kekik, kimyon, tarçın, zencefil, karabiber. Tabii ki de karabiber. Yine bu dünyada en çok kim sever? Seni bu dünyada en çok kim sever?
Bir şarkı, böyle bir şarkı var mı bilmiyorum. Kapanır mısın? Ben tabii ki. Anne, sevgilim yok. Sonuçta. Hiç kimse, herkes, en yakın arkadaşım, babam, kardeşim ve annem. En yakın arkadaşım. Eren, Burak. Bu ne lan? Hangi bebek? Şeytan. Bu Einstein. Bu işte. Bu John Cena. Bu şeytan. Bu Steve Jobs. <laughs> Lan ne ya? Lan burada hiçbirini seçmem ben. Çok kötü. Ben John Cena'yı seçerim. Kardeşim nereye gidiyorsun ya? Kafayı yiyeceğim bu bilgisayardan. John Cena. Du, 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 du. Bakalım bakalım bakalım. Sesim gelmiyorsa var ya videonun içine. Hangisini ağlatıyor? Ağlatıyor. Hı, gözlerinden çikolata akıyor. Eski aile fotoğrafları. Halıya dökülen şey, halıya dökülen şeyler. Orman yanı ıslak kokpiti. El el tutuşan yaşlı bir çift. Selmak sat, selpak satan çocuk ağlayan bir bir film sahnesi. Selpak satan çocuk. En çok onu alırım yani. Bir Asya şehri seç demiş bize. Tahran, Tokyo, Kuala Lumpur. Bu seçelim. New York yani galiba. O New York. Manila'ymış. Seul, Pekin, Manila, başka başka başka. Dubai, Ulan Bator, Enes Batur, Bombay. Ben Tokyo'yu seçerim. Bir tanıdığım o yani. Gitmiş Asya'nın neresinden şeyler seçmiş. Git Fransa'da, New York'ta, Kuala Lumpur ne? Enes Batur, YouTube budur, Ulan Batur. Son olarak en sevdiğin Yüzüklerin Efendisi karakteri hangisi? Gollum, Sen, Gandalf, Frodo, Arwen, Legolas. Ben izlemem ki. İzlemedim yani. Ama seçecek olsam, seçecek olsam, seçecek olsam, seçecek olsam, la ya. Arkadaşlar bir de niye durduruyorsunuz diye sorarsanız benim on dakikadan sonra şeyim yok. Avusturya çıktı. Sen çok ka ka kalifiye ne yazıyor la burada? Al şöyle. Al bakalım ne yazmış.
Göremedim. Kalifiye yazmış. Tamam. Sen çok kalifiye bir kişiliksin. Tarihle sanatla ilgilisin. Sofistike zevklerin var ama tüm bunların tadına çok çaba sarf etmeden varmak istiyorsun. Tarih işte. Viyana, Viyana'da yaşasan Şines'in de Şines'in de en iyisi tabağında olacak. Operanın da en güzeli, en güzelini iki adım yürüyerek izleyebileceksin. Bizce bir an önce Viyana kapılarına dayan demiş bu test. Neyse arkadaşlar. Aslında doğdu, doğma, doğmam gereken şehir Norveç. Ha, aslında hangi Avrupa ülkesinde olmam lazım da Avusturya çıktı. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün belki atabilirim. Şu an sekiz, bir tane daha video gelecek. Şu an burada geliyor. on konu sürpriz olsun. Bunu da şimdi atabilirim yüklersem. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.